Arkadaşlar hepinize selam. Ben Yiğitcan. Bugün güzel birlikte Kerem, Kaan ve Minecraft'ta arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Kendi video çekecek bugün. Gördüğünüz üzere ejderha şu anda her yerde canını dolduruyor, geziyor. Bugün oyunu bitireceğiz. Yani ejderhayı öldürmeye çalışacağız. Birazdan da hayatta kalmadan öldürmeye çalışacağız. O zaman Kerem sana da selam veriyoruz.
Evet.
Kerem.
Selamun aleyküm.
Şimdi Kerem'in videoyu.
Video girişi yapamadım. Teşekkürler.
<laughs> Videoda mısın?
<laughs> Neyse.
<laughs> Tamam.
Şimdi o zaman ilk önce kameraları şey yapın. Video girişi şimdi şey yapıyoruz hemen.
Evet arkadaşlar öyle yapıyorsun.
Hop. Yanlışlıkla durdum ya.
Bu arada arkadaşlar kendi video çekiyor.
Hayatta kalmaya Kaan alsın bence.
Hı.
Niye?
Allah ya Yiğitcan ne uyuyorsun be
Hadi portalı
Ben
oğlum ya.
biz yapayım.
alabilirim. Ben alabilirim hayatta kalmaya.
Hadi abi hayatta kalma.
Ben alıyorum.
Hayır ben de alabiliyorum.
Ben aldım. Aldım bile.
Allah. Bu arada su kovası aldınız mı siz?
Ben almadım.
Oğlum sese bak.
Allah.
Burada hiç eldiven yok, farkında mısınız?
Ya ben ok sıkamıyorum.
Tamam, tam gövdesine vurun. Oğlum bu bir şey mi attı?
Ya şu
Canını dolduran şeylere vuruyorum.
Aa aynen, ben unuttum.
Bu arada arkadaşlar oyunu bitirmek isteyenler, bilmeyenler şu şeyleri kırın arkadaşlar. Şimdi onları kırmazsanız ejderha canını dolduruyor o güç şeyler sayesinde.
Allah, ejderha bana bakıyor.
Kerem öldür onları, şunları.
Evet konuşalım.
patlatamıyorum ki.
Bu arada arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum.
Kardeşim.
Biliyorum 5 abone eksilmişiz. Video okullardan süreci işte.
Abone olmayı unutmayın.
Okullar süreci video atamadım arkadaşlar. Ay kan pardon <laughs> yanlışlıkla. Sen önün geçince öyle.
Hop hop. Burada bunun can alma kulesi var mı şu an?
Yok.
Var galiba.
Var biraz. Okul nedeniyle arkadaşlar çok video atamıyoruz dediğimiz gibi.
Ha şurada varmış alacağım.
Şurada var bu arada. Şurada da var.
Şunu ben alayım.
Tam yukarı çıktığında vuralım.
Ah tamam. Allah bana bir vurdu galiba.
Bana vur.
Geldi.
Geldi. Vurun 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 vurun.
Dön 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 dön. Kafasından aşağı su dökelim.
<laughs> Doğru.
Ya da gelin şey yapalım.
Vurun vurun. Ölüyor.
Oğlum.
Aha kaçtı.
Ya oğlum ya bizi hiç atmıyor mu?
Şunu patlatın.
Bizi hiç atmıyor mu? Aslında bir emelci yapayım. <laughs>
Şunları bir patlatın.
Emerci mi?
Patladı işte.
Ha koş koş vur vur vur.
Bir tanesi var.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kerem vur vur. Canı azalıyor. Arkadaşlar videomuz kısa bitiyor galiba.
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 Bitecek ha bu Minecraft'ı.
Evet bu Minecraft bitecek.
Hadi ah be canım olsun keşke.
Minecraft bitecek ve dünya birincisi olacağız.
Abi iki kere Minecraft'ı bitiriyor.
Durun gelin.
Aha bizi atıyor.
Bir şey diyeceğim, bir gelin şey yapalım.
Ne yapacağız şimdi?
Can yeniliyor can.
Gelin yukarıdan kafasına atlayalım gelin.
Şimdi geldiğinde herkes dalsın. Geliyor. Geliyor bize vurdu.
Allah.
Vurun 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 bu sefer.
Dur.
Vurulmuyor.
Vurulmuyor, hile var. Vurulmuyor. Heh, vurun. Vurun vurun.
Dur bize vursun ya bir kere. Bir uçalım havaya bir. Kaşın. Biraz bir kaşınalım ya, bir durun.
Evet.
Aa, end kristali var. Dur dur.
Aha ölüyor.
Kaan dur.
Ölüyor.
Ama Kaan dur.
Ölüyor.
Ya abi tam ölüyordu.
Ölüyor.
Senin yüzünden.
Dur.
Al.
Şurada end kristali var. Şunu ver dedim.
Aha vurdum bir kere havada.
Allah. Hadi oklayalım.
Zehirliyor bizi. Zehirliyor.
Allah.
Zehirliyor. Kaç. Zehirliyor bizi. Ortaya gel hemen. Ejderha korkmuyorsan ortaya gel.
Bir şey diyeceğim. Oklayalım bence biz ejderhayı.
Biz okullar arayalım.
Yoksa kolay olur yani.
Aha geldi, dalın.
Yiğitcan kılıçla dalma.
Neden?
Okla.
Saldırın.
Vurun.
Kardeşim.
Okula işlemiyor.
Ha tamam, işliyor işliyor. Kaan yapma.
Öldü.
Ya Kaan.
Öldü.
Şimdi ben sizi yiyeceğim o zaman. Gel buraya. Neyse.
Nom nom.
XP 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 XP.
Ay, XP XP XP.
Allah Allah. En çok alan kazanır.
Aha ben gittim.
Ya ben de. Oo.
Arkadaşlar Minecraft'ı bitirdik.
Lan gitmedim. Lan gitmedim.
Bak.
Bütün seviyeleri aldım.
Furkan.
Bak.
Vay be.
Minecraft'ın
Benim
O bu.
sonuna geldik.
seviyeye bak. Benim seviyeye bakın.
Kaan'ın seviye 52 olmuş. Maşallah.
Arkadaşlar İngilizce olduğu için tam okuyamıyorum.
Seviyeye
Minecraft'ı bitirdik ama ya. Nasıl bitirdik bilmiyorum gerçekten.
Ya evet nasıl bitirdik
Biraz kolay gibiydi.
gece olmuş ya.
Neyse hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar bugün bu kadar.
Dur gel video çıkışı yapalım gel.
Bekleyin.
Hop.
Benimki bir geçsin.
Ama dur bir yaratıcı alalım.
Atladım. Atladık.
Arkadaşlar bakın MLG yapalım bir gelin. Su kovası alın.
Şu bir yağmuru durduracağım bir durun.
Su kovası alın.
Ben bitiriyorum videoyu.
Dur dur MLG yapalım bir tane öyle bitirelim.
Hayır.
Neyse ben bir tane MLG yapacağım.
Biz başka bir yerde doğduk bu arada.
Vallahi onu boş ver de.
Ama yine de oyunu bitirdik.
Allah! Kim hayatta kalma yaptı?
Arkadaşlar ben bakın şimdi videoyu bitiriyoruz ama ilk önce bakın bir Yiğitcan.
He.
Oley!
Bak.
Oley!
<laughs>
Tüh şansıma tüküreyim. Ya böyle iş mi olur ya?
Ya ilk defa oyunu bitirdik.
Hadi gel yan yana.
Ben bir daha slime yapmayacağım ya.
Yan yana gelin, yan yana.
Slime yapamıyorum.
Yanıma gelin.
Ay ya.
Yanıma gelsenize.
Geldim.
Video bitireceğim.
Allah.
Hadi gelin.
Lan ne yapıyorsun?
Gelin. Kaan. Hadi video bitireceğim.
Hadi sen bitir.
Tamam, ben buradan.
Neyse, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Minecraft'ı bitirdik. Ender Ejderhasını yendik.
Evet arkadaşlar.
Böyle Minecraft videoları istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye. Hadi bay bay.
Cidden başka yerde doğduk ama.
Boş ver ya.
Tren yeri kayboldu.
Boş ver.
Bu arada arkadaşlar, tren videoları gelecek. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Oğlum ben boğuluyorum.